Şehir hayatından sıkıldı, evlenmesi için babasının biriktirdiği parayla on iki inek aldı ve köyde yeni bir hayat kurdu.
Ailemi ziyarete geldikten sonra onların buradaki hayatlarından feyiz aldım. Gerçekten çok güzel bir hayatlarının olduğunu gördüm. İzmir'de ben ne yapıyorum sorusunu sormaya başladım kendime. Ve ondan sonra babamla istişare ettikten sonra biraz daha hayvan alarak e, bu işi büyütme, büyüterek e, devam ettirme kararı aldık. E, herhangi bir destek almadım. E, herkes bir Adile Naşit'le Kemal Sunal'ın bir filminde e, başlık parası muhabbetinden dolayı öküz alırız o parayla diye bir e, sahnesi vardı. E, babamın da benim için evlenmek için kenara koyduğu bir para vardı. Ben de e, espritüel bir şekilde babama bu şekilde yaklaşıp baba o parayla öküz alırız diyerekten aslında böyle bir yola girdik. Herhangi bir devletten destek almadım şu anda. Tabii ki de ileride bu desteklerden faydalanmayı düşünüyorum. Kesinlikle köylerdeki hayatlar zannedildiğinden e, kötü hayatlar değil, mükemmel hayatlar. Yaşanması gereken hayatlar. E, sabah yedide uyanıyorum ben kış ayı olduğu için. Bizim ilk hedefimiz e, kendi karnımızı doyurmadan hayvanların karnını doyurmak. Diyerek kalkıp üstümüzü giyip ahırımıza geliyoruz ve hayvanlarımızı besliyoruz. İneklerimizi sağıyoruz ve onların altlarını temizliyoruz.